Selamünaleyküm. Değerli dostlar, bu dünyada herkes bir şey olmaya çalışırken sen bir hiç ol. Menzilin yokluk olsun. İnsanın çömlekten farkı olmamalı. Nasıl çömleği tutan dışındaki biçim değil, içindeki boşluk ise, insanı ayakta tutan da benlik zannı değil, hiçlik bilincidir diyor Hazreti Mevlana. Lakin dostlar, çoğu zaman şöyle diyene de rastlamıyor değiliz. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen olsan olsan padişahın oğlu olursun. Hadi bilemedin, padişah olabilirsin en fazla. Ama aslında sen kimsin dostum biliyor musun? Çırılçıplak bir halde dünyaya gelen, buralarda bir şekilde yaşam süren, sonra da sayılı nefesi bitince 3 metre beze sarılıp toprağın bağrına bırakılacak olan bir canlısın. Değerli dostlar, daha fazla para, daha fazla güç ve maddi olarak sahip olduklarından daha fazlasını isteme hali insanın kendi farkındalığına varamadığının göstergesidir. Yaşadığımız hayat, sahip olduklarımız gerçekte büyük bir yanılmadan ibaret. Hayatımızı algılarımıza göre şekillendiriyoruz. Hayallerimiz çocukluktan itibaren içine sokulduğumuz kalıplarla oluşmuş. Mutluluğu daha çok maddiyatta arıyoruz. İçinde bulunduğumuz ortamlarda bizi bu yöne sürüklüyor. Aslında gerçek mutluluk bizim içimizde, kafamızda, oluşturduğumuz şekillerde ve duygularımızda. Mutluluğu yakalamak için ihtiyacımız olan ise yaratılış gayesine uygun olan farkındalığı yakalamak. Kıymetli dostlar, insanın farkındalığına varması, evren içindeki küçüklüğünü ve acizliğini kavraması üzerine Doğu ve Batı felsefesinde birçok düşünür, felsefeci ve manevi lider kafa yormuş, çalışmalar yapmış. Manevi anlamda hiçlik, Allah-u Teala'nın yüceliği karşısında ona hayranlık ve saygı duyarak kendi küçüklüğünün farkındalığını yaşama hali olarak açıklanıyor. Hiçlik büyük bir bilgeliktir. Hiçlikte bilginin getirdiği tevazu vardır. Hiçlikte kendini ve haddini bilme hali vardır. Buğday başağı boşken dimdik durur ama taneler doluyken başak boynunu eğer. Hiçlikte gurur ve kibir yoktur. Kıymetli dostlar, İnsanoğlunun kullanım kılavuzu olan Kur'an-ı Kerim, büyüklenmenin, kibirli olmanın şeytanın özelliklerinden olduğunu ve kibirlenenlerin yerinin cehennem olduğunu hatırlatıyor bizlere. Önderimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam da kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimsenin cennete giremeyeceğini haber veriyor. Değerli dostlar, 2012 yılında 39 kilometreden dünyaya serbest düşüş atlayışı gerçekleştiren ve saatte 342 kilometre hızla ses duvarını aşarak bir rekora imza atan Avusturyalı ekstrem sporcusu Korkusuz Felix yaşadığı tecrübeyi şöyle anlatmış. Dünyanın tepesindeyken kibrinizden eser kalmıyor. Ne kıracağınız rekorları ne de elde edeceğiniz bilimsel verileri düşünüyorsunuz. Tek istediğim sağ salim dünyaya dönebilmekti. Bazen ne kadar küçük olduğunuzu anlamak için çok yükseğe çıkmanız gerek. Kıymetli dostlar, makam, zenginlik ve sağlık geçici Önemli olan bunlara sahipken değerini ve sonu olduğunu bilmektir. Nasrettin Hoca merhuma kimsin diye sormuşlar. Hiç demiş hoca. Hiç kimseyim. Dudak büküp önemsemediklerini görünce bu defa hoca sormuş. Sen kimsin? Mutasarrıf demiş adam kabara kabara. Yani bir nevi kaymakam. Sonra ne olacaksın diye sormuş Nasrettin Hoca. Herhalde vali olurum. Daha sonra vezir. Daha sonra ne olacaksın? Bir ihtimal sadrazam olabilirim. Peki ondan sonra artık makam kalmadığı için adam boynunu bükmüş, son makamını söylemiş. Hiç. Daha niye kabarıyorsun be adam? Ben şimdiden senin yıllar sonra gelebileceğin makamdayım. Hiçlik makamında. Değerli dostlar, Hazreti Mevlana hiçlik makamında olduğunu şöyle anlatır. Sarığıma, cübbeme, başıma her üçüne birden kıymet biçtiler. Her üçünü beraber değerlendirdiler. Bir dirhemden daha az değer verdiler. Sen dünyada benim adımı hiç mi duymadın? Ben bir hiçim, hiçim, hiç. Hazreti Şems de sözün kıymetini lal olandan, aşın kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren demiş. Hülasayı kelam dostlar, İnsanoğlu hayatı kul olduğunun şuuruyla hiçlik makamında yaşamalı, haddini bilmeli ve her daim Rabbimizin bu ilahi fermanı kulaklarında yankılanmalı. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Ne yeri yarabilir ne de dağlarla boy ölçüşebilirsin. Hiçlik makamına ulaşabilmek temennisiyle Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.